Herkese merhaba. Ya, uzun zamandır açmayı düşündüğüm YouTube kanalını 2 hafta önce açtım. Ve artık hani ilk videoyu atma zamanı geldiğini düşünüyorum. Çünkü belirli bir kitleye ulaştım. Şu an 4K'yı geçtim YouTube'da. Hani insanları da bekletmemek amacıyla ilk videoyu da bu şekilde atıyorum. Yani soru cevap üzerine olacak. Çünkü hani sürekli merak edilen sorular vardı benim hakkımda. Bunun dışında Instagram'da zaten bir soru atmıştım. Ona gelen yanıtlardan sizlere çıkarttığımız soruları burada cevaplayacağım. Sorulara geçelim.
Gerçek ismin, soy ismin ne?
Gerçek ismim, soy ismim Samet Topçu. Sahne adım yok yani.
Nerede oturuyorsun?
Nerede oturuyorum? Bursa'da oturuyorum. Başka.
Kaç yaşındasın? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
16 yaşındayım. 10. sınıfa gidiyorum.
TikTok'a başlama sebebin ne ve ilk videon çok iyiydi, ilk olmasına rağmen.
TikTok'a başlama sebebim bir iddia üzerine başladım TikTok'a. Yani bir arkadaşım vardı. Uzun zamandır çekiyordu. Hani çok fazla kitlesi yoktu. Hani ben de konuştum. Ben yaparım dedim. Hani girerim. Bu işte başarılı olurum dedim. Ondan sonra tabii biraz dalga konusu oluyor insanlar. Girdim. Hani kısa zamanda onun çok çok üstüne çıktım o arkadaşımın. Hani iddiaya girdikten sonra zaten iddiayı ben kazandım. Yaptım bir şekilde bir şeyler. Hani Instagram'ı büyüttüm, burayı büyüttüm derken böyle.
Hobilerin var mı?
Hobilerim voleybol oynuyorum hani sürekli. Şu anda zaten bir spor kulübünde oynuyorum. Adını vermeyeyim. O şekilde devam ediyorum.
Kaç kardeşsiniz?
4 kardeşim ben.
Aileni anlatsana.
Aileni anlatsana. Ya ailem nasıl anlatabilirim mesela? Sen örnek ver.
Mesela kaç kardeşlerin cinsiyeti, annen, baban.
He, anladım. O mantıkta. Ya benle birlikte biz 2 erkek kardeşiz.
Biraz aç yani konuyu.
Bir de 2 tane böyle küçük kız kardeşim var. Biri 2 yaşında, biri 3 yaşında. Hani erkek kardeşim de zaten 10 yaşında. Daha 4. sınıfa gidiyor. Küçük hepsi. En büyükleri benim zaten aralarında. Bu şekilde.
Hiç bu kadar fenomen olacağın aklına gelir miydi?
Cidden bu kadar büyüyeceğim aklıma gelmiyordu. Hani çok fazla kitlem olacağını düşünmüyordum açıkçası. Hani girerim böyle 10.000 olurum falan diye düşünüyordum. Hani girmeden önce az buz bir takipçim vardı. Hani 2000 falandı böyle. Düşüktü. Ondan sonra girdim. Ya kısa bir sürede yani 7 ay gibi bir sürede TikTok'ta şu an 150K oldum. Instagram'da şu an bu videoyu çekerken 38K oldum. Yani YouTube'da da şu an 4K'yım. Gayet mutluyum bu yüzden. Yani bana göre bu büyük bir başarı oldu benim için. Bu şekilde devam ediyor.
En sevdiğin hayvan ne?
En sevdiğim hayvan ya süs köpeği böyle. Çok hoşuma gidiyor onlar.
Berke abiyle ne zamandır tanışıyorsunuz ve nasıl tanıştınız?
Berke ile ben yaklaşık bundan bir 5 ay önce falan tanıştım. İşte TikTok sayesinde tanıştık aslında. Bir WhatsApp grubu vardı. Hani tanışmak amaçlı açılan bir WhatsApp grubu. İşte oraya Berke'yi aldılar, beni aldılar falan. Biz böyle samimi olduk ve 5 aydır hala arkadaşız.
YouTube'da takipçilerim ile bir gün geçiriyorum adlı bir video yapacak mısın ileride?
Öyle bir şey düşünüyorum. Hatta sadece ben değil, hani Berke, Rüzgar falan hep birlikte düşünüyoruz bu videoyu çekmeyi. Hani hem Berke'ye hem bana falan. Böyle iki kişiyi tutup yani çekilişle falan mesela. Onlarla bir video çekmeyi düşünüyoruz. Eğer bu YouTube biraz daha ilerlerse.
Seni takip eden büyük bir kitlem var. Onlar hakkında ne düşünüyorsun?
Beni takip eden büyük bir kitlem var. Ya hepsini aslında seviyorum. Yani cidden fan sayfalarım çok fazla var bana göre. Hepsi sürekli işte fotoğraflarımı editliyorlar, videolarımı editliyorlar, paylaşıyorlar. Bu yüzden hani gerçekten aşırı mutluyum. Yani çok zaman ayıramasam da bunlara gayet güzel benim için.
En çok sorulan soruya geçiyorum.
Gelsin.
Sevgilin var mı?
Sevgilim var mı? Şimdi yalan söylemek olmasın. 2-3 ay önce olmuştu en son. Ama o da çok uzun sürmemişti. Yani doğru düzgün bir sevgilim yaklaşık 1,5 sene önce oldu. Başka?
İç açıcı bir soruya geçiyorum. Vampir mi olmak isterdin yoksa kurt adam mı?
Ben kurt adam olmak isterdim ya, böyle sürekli kurta dönüşüp oradan oraya atlamak falan gayet hoşuma giderdi benim. Eskiden Alacakaranlık'ı çok izliyordum çünkü. Oradan kalmış.
Beğendiğin bir kız var mı? İsmi ne?
Beğendiğim bir kız. Ya tabii insanların oluyor ama öyle hani onsuz yapamam diye bir şey yok. Tabii. Gelip geçici şeyler bunlar.
En büyük hayalin ne Samet?
En büyük hayalim cidden bu platformlarda büyümek. Bir yandan da voleybol üzerinde hani yoğunlaşıp biraz da orada büyümek istiyorum ama cidden en büyük hayalim aslında en çok istediğim bu platformlarda bir yükselip böyle kendimi tanıtmak.
Gözlerin lens mi?
Gözlerim <laughs> hayır lens değil. Ya bu soru cidden çok fazla soruluyor. Aşırı derecede soruluyor yayınlarda. Ama cidden gözlerim lens değil.
İZS'nin anlamı ne? Hala çözemedim.
<laughs> İZS'nin anlamı. İZS'nin anlamını ben aslında hani Samet İZS yaparken hiç düşünmedim. Hani rastgele salladım dedim hani adımla uyumlu bir şey olsun diye. Ondan sonra bir gün oturuyordum arkadaşlarımla böyle aynı masada. Hani dedik ki biz buna bir anlam bulalım. Nasıl yapalım? Düşündük düşündük, çok mantıklı bir anlam çıkmadı. Ben de oradan İ'ye imam buldum. Z'ye zalim buldum. Dedim ki madem böyle yapalım, hani imamın zalim sevgilisi olsun diye bir şey salladık. O şekilde yayılmaya başladı.
Hayatta birinin ölmemesini seçme şansın olsa kimi seçerdin?
Kesinlikle babaannemi seçerdim. Babaannemi çok seviyordum. Yaklaşık yani çocukken kaybettim, bir 10 sene oldu sanırım.
En sevdiğin TikTok kullanıcıları kim?
En sevdiğim TikTok kullanıcıları. Ya burada aslında çok fazla seçim yapamam çünkü çok arkadaşım var ve hepsi çok başarılı insanlar. Hani şimdi isimlerini saysam diğerleri eksik kalır. O yüzden siz biliyorsunuz zaten TikTok'ta attığım videolardan. O yüzden pek konuşulacak bir şey yok bu konu hakkında ya.
Başka?
Annen mi yoksa baban mı?
Tabii ki de annemi severim ya. Annemi daha çok severim ben. Çünkü hani şöyle bir şey var. Erkekler annesini daha çok severmiş ki bu bence gayet normal bir şey. Gayet doğru bir şey. Annem her zaman benim için bir tanedir.
Sorduğumuz soruları cevapladığın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Artık bu videoda zaten bu kadar yeterli benim için. Yani yeterli olacağını düşünüyorum. Artık belki bir süre sonra soru cevap videosunun ikinci partını da çekebilirim. Siz sadece takipte kalın veya istiyorsanız bana DM atın. Aşağıdan da abone olup hani like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ben hepsine cevap vereceğim bütün yorumlara. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.